Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle karşınızdayım. Uzun bir süre oldu. PUBG videosu çekmiyoruz. Zaten PUBG oynayanlar bu yeni modu biliyordur. Evet arkadaşlar, şu anda inşallah yeneriz yani. Herkes de güçlü gözüküyor. Ama numaralarına bakmayacağım. Kendilerine bakacağım. Şimdi ilk M4 bulursam ben ilk M4 bulursam tamam. Yani canım şu kadarken vuramıyor. Ya hocam. Zaten canıma bıraksaydım dedim ya. UMP de olur. P90 da olur ama P90'ı çok isterim. M4 şu anda bir çok kill kasarız yani. Kolay olacağını umuyorum. Şuradan aşağıya doğru inelim. Tabii ki de ölürsün orada. Silah yokken beni vurdular. Abi biraz silahım yok. Yeni indim. Bana ateş etmeye başladılar. Arkadaşlarım şu 2 numara 1 numara oyunun tam ortasına indiriyorlar. Silah yok, bir şey yok. Ben de ne yapayım? Arkadaşlar buradan kill kasın. 2 kişiyiz. Tamam, iyi. O birini de vurarsak çok iyi olur arkadaşlar. Hocam bir çıkıyor bir giriyor yani. Onu anlamadım. Ben de çıkayım bakayım dışarıda. Dışarıdaysa böyle bir kontrol edeyim, vurayım. Ama lütfen deviye alıp gitmesin. Çünkü alan daralınca onu alacağım. Nerede olabilir?
Arkadaşlar 1 milyon abone gelirse söz size 4 tane Lizik, 4 tane arena, 4 tane WoW videosu çekeceğim. Üstüne yüzümü de göstereceğim. Hastayım arkadaşlar, sesim öyle çıkabilir. Ama nereye gittiğini bilmiyorum işte. Daha demin bir kişi, iki kişi gösteriyordu. Ne zaman çıktı? Deveyi de alıp gitmiş herhalde. Ama deveyi alsaydı kenarlardan araba gibi bir şey çıkardı da. Arkadaşlar şu anda neden kaskın yok diye sorabilirsiniz. Ben maçta kaskı gizli gizli basmışım. O yüzden bomba bende kaldı. Zor durumlarda biraz yardım eder. Arkadaşlar en sevdiğiniz silah PUBG'de yorumlara yazın. Şu tabloları anlamıyorum ya. Arkasına bir şeyler koyuyorlar. Sanki boş çıkınca bize gülüyor PUBG. İşte buradan boş çıkmayacak. Buradan yıldız gibi bir şey çıkacak. Ben bir şey deyince olmuyor. Demeyince oluyor. Buradan çıkmayacak. Bakın arkadaşlar. Çıkmadı, ben de evet biliyordum. M4 yok mu? İyi ki arkadaşlar buraya gelmişim. Dışarıda mı içeride mi belli değil arkadaşlar. Buradan da pencere olsa iyi olur da. Abi nereden vuruyorsunuz da? Yok belli değil. Dışarıdan vuruyorlar. Şükür çıkışı buldum. Ben buraya girince bir daha çıkamıyorum. Çıkınca bir daha. Ya arkadaşlar. Pusu kuruyorlar. Vuruyorlar. Arabaya bindim bari kaçayım. Kaç. Vurdu. Çok kolay zaten. O kadar da zor değil.
Keşke şu neydi adı unuttum da. Burada bir kişi daha vuruyordu ya. İnşallah bundan M4 çıkar da. Of nerede ya? Nerede? Bu yeni gelmiş. Bu arada vuran. Bir de vurdu ya. O işte nerede? Beni orada vuran işte. Aynı kişi. Artık buradan gidelim ya. Zaten bir şey yok. Alana bakayım. Evet. Arabaya bineyim. Ya böyle. Bir yerde ben bir şey görmüştüm. Oraya doğru gidelim. Evet. Şükür ki al arabayı alacağım ve de basıp. Ya. Şimdi hızlıca. Korktum bir anda arabayı değiştirdiler sandım. Araba geçiyor. Arkadaşlar araba geçiyor. Nerede ya bu? Nerede bu? İleride bir araba var. Orada mı? Yok değil. Biz de artık yavaş yavaş alana geçelim. Hani iyi oldu. Bas. Gidiyorum. Ama arkadaşlar kalan oyuncu oyuna gidiyorlar. Takım arkadaşlarımız. Sonra çıkıyorlar. Yemek mi hazır olmuş? Annesi mi çağırmış? Bir yere mi gidecek? Oyundan çıkıyorlar. Evet, takım da az kalınca diğer takım daha fazla oluyor. Yeniliyoruz. Ama inşallah yenilmeyiz. Zaten bu aradan gitmem.
Alanda mıyım? Tamam. 69 kişi kaldı. 3 numarayı da sayarsak 70 olur. Yok. 3 numarayı sayarsak evet. 68 olur. Bombayı atsam ihtiyacımız oluyor. En iyisi nerede? Hadi oha. Kaç kişi? Kaç kişi? Kaç kişi geliyor? Çıkmayacağım. Hadi gelin. Bomba mı atıyor? Delikanlı dediğim buraya gelir. Hadi gel kardeşim. 4 kişisiniz, haydi gelin. 4'e 1. Yani ne diyebilirim ki? Bir numara öldü. Çok iyi. Kardeşim çıkmıyor. Arkadaşlar bir türlü gelmediler ya.
Evet. Birini indirdim. Diğerini de indirdim. Diğerini de indirdim. Ne oldu? Bak. Ya. O taraflara mı gitti? Arkadaşlar, onlar kendileri kaşındılar ya. 4 kişi mi? 1, 2, 3, 4. Evet. 4 kişi bile beni vuramadı. Oradan araba geçti ya. Oraya gitmeye korkuyorum şu an. Bir pusu kurmuşlar. Oraya daldığım anda beni vurarlar diye korkuyorum. Ama haydi gidelim. Bir numara da öldü ya. Onu üzüldüm. Şu taraflarda gideyim de. Evet. Bu mu? Vurun şimdi. Arkadaşlar. Lütfen hayır. Bu çok kötü oldu. Vurun. İyi ki vuruldu. Ne vuruyor? Arabaya mı patlatmaya çalışıyorsun ya? Boşu boşuna uğraştı ya. Lütfen söyleseydi öldür beni abi, öldürürdüm. Benzini de bitiyor. Benzini bitmiyorum. Ama başka araçla artık devam edeceğim. Alan daralıyor.
8x'e gerek mi? Gerek yok da. Ben burada şu anda oraya kadar yüzerek nasıl gideceğim? İnşallah burada tekne mekne bulur. Şansıma var. Koş. Oraya zamanında yetişirsem ölmem. İnşallah. Ama niye ta o adaya kadar yapıyorsunuz ki? Arabayla gitseydim ya. İnşallah alana yetişiriz. Bas. Tam burada işte. 2 numarada kaç kilometre gitti? Oha ya. Neredeymiş 2 numara? 2 numarayın yanına gidelim bakalım ne yapıyor. Çünkü burada kalırsam evet alan daralıyor. Bas bas bas. İnşallah tekne daha hızlı gider. Hadi hadi gidiyor. Evet, orası biraz tehlikeli olabilir. Harbiden tehlikeli. Adam bu evlere girmiş midir? Yani girmemiş de olabilir. Boşu boşuna da gitmiş olabilir. Yani şu anda orada takılamam. Nerede? Nerede şu çağrı merkezi? Ah. 2 numara hala beni izliyor ya. Şimdi dümdüz gideceğim de. İnşallah ölmeyiz. 2 numarayı burada ölmüş. Biz de ölmeyeceğiz inşallah. Takımla hareket edelim diyoruz. Birisi oraya gidiyor, birisi oraya gidiyor. Takımla hareket edersek kimse bizi vuramaz. Ama hepimiz dağılıp gidersek tabii ki de hızlıca vuruluruz. Araba yok mu? Arkadaşlar yok. Buradan basacağım. Biraz uzak. Çok değil. Evet, 382 kilometre sonra ölmüş. 3 numara bakıyor. Şimdi evet, dikkatli olmalıyız. Buradan birisi vurdu.
Ne diyor? Dümdüz gitmeyeceğim. Ne kadar kişi vurarsam o kadar kişi sayısı azalır. Evet, 2 numara burada vuruldu. Dikkatli olacağım arkadaşlar. Bak. Tamam, kilini ben çaldım. O nereye vurmaya çalışıyordu ki? Yo. Bak, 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 bak. Vay, oraya doğru gidecek. Tamam mı? Git. Geliyor mu? Yoksa uzaklaşıyor mu? Yo. Nerede? Oralarda bir yerde olmaması gerek işte. Ben buradan 2 kişiyi vuramam. Baydı. Nasıl? Hadi vurul. Vurdum, yemin ederim. 300 kilometrede vurdum. Şaka gibi. Tek kişi kaldı. Oraya da öyle hızlıca girmeyeceğim. Şu tarafa gideceğim. Oradan da saldırıya başlatacağım. Artık kim kazanır? Allah bilir. Evet, dediğim gibi. İşte. Fren fren fren. Niye vurdum? Hayır. Nerede? En son bu arabadaydı. Şurada birisi vardı. Onu bitirdim. Nereden vuruyor? Köşeye sıkıştım. Çok kötü bu oldu. Ne? Nasıl yani, ben onun takım arkadaşını öldürmüştüm ya. Evet arkadaşlar, maçımız burada bitiyor. Çok kötü sonla bitirdik ama eğlenceliydi. Beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.